おいおいおい、上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい、どけもども。おいおいおい。
Gençler merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere Zaraki dayının imza şampiyonuyla bir gameplay sergileyeceğiz.
Oğlum ejder benim ejderim. Oğlum çocuğu. Herkese gidiyor ejder.
Zaraki dayının main şampiyonuyla bir gameplay videosuna hepiniz de hoş geldiniz. Yondaime tarzı videosu yoktu. Ben de bu video önceden bu videoyu çekmiştim. Sizin için boşa gitsin istemedim. Güzel bir video olduğunu düşündüm. Güzel bir oyundu gene. Tek atmalı meg atmalı bir Nocturne, Nocturne oynadık. Güçlü jungle hero'larından bahsetmişken Nocturne'den de bahsetmemek olmaz. Çünkü evrenin en güçlü jungle'larından biri kendisi birebir de. Toplu girdiğinde bir bok yapamar olabilir ama bir versus birde gayet güçlü bir Nocturne var karşımızda. Lee King'le karşı karşıya geldiğinde de sıkıntılı anlar yaratabiliyor. Çünkü bildiğiniz gibi W skill'i Lee King'in ultisini de bozuyor, Q'sunu da bozuyor, E'sini de bozuyor. Bütün skill'leri bozuyor W'su. Düzgün kullanırsa W Lee King'i zortlatır. Lee King de düzgün ult atabilirse W'sunu atmazsa Fear'ından kurtulabilir. İyi oynayan kazanır yani. Gene de sıkıntılı anlar yaşatıyor. Mid'de killciğimizi gördük. Hemen koşarak gidiyoruz. Q tutturduğu adamı kovalar. Q tutturduğunda adamı götüne yapışıyor. Bir iz çıktı bak orada. Adam osuruyor gibi bastı gitti. Bu adam canına mı susamış? Yok öyle baba baba smite kaçırmaz.
Kafa iki saniye delay'li çalışıyor.
Hanemize hemen yazdırıyoruz, devam ediyoruz. Baba, yat aşağı Kayn. Sen bu yolları yürürken biz bu yollarda wink atıyorduk. E yeteneği Fear attığı için bak E Fear attığı zaman rakibe de hızlı koşuyor. Fear attığı rakibe de hızlı koşuyor. Yani E atar da adama Fear'ı tutturursanız korkut. Belli bir saniye sonra korku da atıyor çünkü adamı range'den çıkamazsa o zaman adama doğru hızlıca koşmaya başlıyor karakter. beş level olduğum için bu arada adamlar dayılanıyor. Bak gördün mü, bir hızlandı karakter orada. Bir attım rakipten tarafa koşarken hızlandı. Base atalım dayı, bin yedi yüz gold var. Zırt deşme Nocturne yapacağız bugün sizin için. Full artı full tek atan cinsten. Bizim amacımız ulti ile atladığımız kişiyi katletmek dayı. Bu arada Drake'imizi alıyoruz. Hemen baktınız botta sıkıntı yok mu? Botunuz pushlu mu? Midiniz de iyi durumdaysa çağırın midi, Drake alın hemen. Ultiyi açtık. altı level olduk. Adamın redini de alıyoruz bu arada.
Herifin nerede olduğunu da S S dedik zaten gözüküyordu. Bura bir ulti patlatabilirim. Ultinin de belli bir range'i var. Range'e girmeniz gerekiyor. Gösterdiğim range'e girdiğinde yapışıyorsun adama. Trap'e oturdum. Burada zor oldu resmen. Yankılı osuruk sesi şeklinde öldük. Sıkıntı yok ama takım iki kill de aldığı için benim ölümüm gene bir işe yaramış oldu. Adamın flash'ını almış olduk. Bir dahaki geldiğimizde flash olmayacak. N T diyelim. W skill'ini daha güzel atsaydım o baloncuğu yemezdik ki yetişirdik adama. Alameti aldık hemen dakika on biri bak ne dediydik geçen videoda. Dakika on dört olmadan ultiyi dayadım bak adama hemen uçtuk. Ta nereden bak gank atabilme potansiyeli aşırı yüksek ultisi varken karakterin. Yani gank adamın da gank yememe şansı yok. Her nere totem atarsa aslında ultiyi açtım baronun oradan zıpladım adama. Bak taktiğimiz neydi? Lig kasmak istiyorsanız dakika on dörtten önce alameti alıp atacaksın dayı. Bak biz dakika on bir buçukta on iki bile değil alameti aldık. İlk tower'ı aldık. Bir sürü plate aldım ben. Top lane'i ne kadar öne geçirdik siz düşünün. Basit ama çok yapılmayan bir taktik. Bu taktiği fix oyunlarınızda deneyin. Yoruma da gelin yazın ondan sonra amcaoğlu, abi, kanki, kardeşim. Ben gittim denedim. Senin dediğin gibi yaptım. Oyunu kazandık. Erkenden açtık oyunu yardık den. Yani bu işe yarıyor. Beni bir dinleyin. Aldık Drake'i de bu arada devam ediyoruz dayı. Gene bota yardıma gidiyorum ben bu arada. Ultiyi patlattık. Her zamanki stil. Gene götüne yapıştık adamın. Çarpışma gerçekleşti orada. Herif tır çarpmışa döndü. Gene killimizi aldık. Ne varsa toplayın dayı, adamın jungle'ına girdim. Blue'yu, Blue'yu, zartı, zurtu, gomayuz. Niye? Bizim olayımız ne dayı? Karşı jungle'ı oyundan düşürmek. Bak herif oradan geldi hemen. Artistliğimizi de yapıyoruz. Bu arada hata yapmamızın sebebi herkes geldi. Bizim takımdan biri yoktu. Karşıda da B C varmış Darius Seyit. Flash atıp orada patlangaca tıklayıp tekrardan kaçmayı planladıydım. Adamların beynini yakmaya çalıştıydım. Olmadı. N T.
N T.
Ulti'de bekleme süresinde azalmaya aldım. Bu çok önemli bir item. Çünkü ulti ile kill potansiyeli ve gank potansiyeli artan bir karakter olduğu için bu char'ın ultisi çok işlevsel aga. Bak dönerek vardık gene adama. Dünyanın C C'sini atıyor Nami bu arada. Dünyanın C C'sini yiyoruz. Yani bir buçuk saniye yazabilir orada ama zıplar, yavaşlar, slow bilmem ne. Yani Morgana'dan beter ediyor.
Kime ağza giriyor, kime burnuna giriyor.
Biz hard agresif bir jungle olduğumuz için ölsek de sıkıntı yok. Takımda bir şekilde topluyor gördüğünüz gibi. Gayet güzel. Ben skill'lerini alsam takımda adamları keser. Böyle düşünün yani. Siz skill'lerinizi aldığınız halde takım ölüyorsa Alt F dördü koy çık oyundan, hemen uzaklaş. O adamlar beni hak etmiyordur. Gene Drake'i alıyoruz. Bizim için neydi? Solo queue'ya girdin sen. Bencil olacaksın. Bütün Drake'leri alacaksın. Drake, Drake, Simay benim karım lan diyen Kuzey Tekinoğlu gibi Drake benim karım lan deyip hemen Drake'i koşarak gidip alacaksın kanka.
Simay benim karım.
Kodumun oğlu.
Alameti de alacaksın. Adamın jungle'ında öteberilerde alacaksın. C S'de geri düşmeyeceksin. Bak dakika on sekiz yüz otuz farmım var. Ulti bakıyoruz gene buraya. Farmım çok değil ama yapıştır ultiyi gelsin dayı yapıyoruz. Nami sen miydin o bana demin stun atan diyerek ağzına çakı çakı vuruyoruz dekmeyi. Dekme değil pardon, Lee Sin'den alışmışım. Bu yumruk atıyor. Çakı çakı vuruyor yumruğu, yamuldu gitti adam. Bak oyunu açtık gittik. Alameti görüyorsunuz da vuramadı bile yani. Alamet sayesinde neler yaptık. Top lane'i açtık kanka. Bak bu taktikleri dene, lig atlayacaksın. Hangi çar oynadığının bir önemi yok. Jungle'da hangi çarda iyiysen bak. Bu karakter taktiği değil. Jungle oynama taktiğidir bu. Gene ultiyi yapıştırdık orada ilk fırsatta. Her fırsatta yapıştırıyoruz ultiyi birine. Ultiyi attın mı otur diyoruz birine. Stack'li olduğu için rünüm buna da bu arada dayılığımızı yapıyoruz. Drake çok da önemli değilken girip ölüyor oraya, adam oyunu satıyor Drake için. Ruh değil bir şey değil, alev ejderi değil bir şey değil. Yapman kanka, alma Drake'i, adam mı alıyor? beş kişi adamlar alıyorsa tek başına deneme. elli elli çalma şansın varsa Lee Sin oynarsan mesela gir çalmayı dene çık. Böyle giremezsen de uğraşma. Drake ya da Baron için oyunu satma. Alamazsan sal. Bak adam burada çalmaya çalışıyor. Bak demek istediğim hatayı yaptı adam. Geldi öldü. Oradan koşarak gelip de çalabilir mi? Mantıklı mı değil. Arkadan elli elli denese hadi neyse. Yani bunlar çok basit görünen ama yapmamanız gereken hatalar. Fear'ı bu arada yedirdik adama. Fear'ı yediği için arkaya koşarak gitti. Ne item alacağımıza baktık. Mid'de bir baktık orada Malzahar var. Malzahar'ı biz sevmiyoruz dayı. Malzahar bizim düşmanımız. Ultiyi açtık hemen götüne yapıştık Malzahar'ın. Gel oğlum buraya dedik. Ne kadar ulti atarsan at, götüne yapıştığım anda kaçamazsın dostum sen. Bu arada gene Drake çıkıyor. Ben Drake olduğunda uçarak gelirim dayı oraya. Q'muzu attık bak yarı canı gitti adamın. Nami'nin yarı canı gitti. Hemen ultiyi açıp oraya giriş yapıyoruz. Baba in the house yapıyoruz. Flash'ı atar kaçarsın ender gibi götünden gelirim kanka. Bora gel. Kaçma. Kaçma, babadan kaçış yok. Yargıyı koyuyoruz. Neden? Zaraki dayının imza şampiyonu aşırı güçlü. Bu itemlerle efsane. Bak ultimin bekleme süresine gene on beş saniye var. on beş saniye sonra bir kişiye daha tek atabilirim. Öyle düşünün. Ultiyi açtım bu arada. Gene Darius'a uçarak girdik. Ben geberdim çünkü ortada kaldığında Nocturne takır tukur geberiyor. Zaten zırh deşme kastında çar kağıt gibi oluyor. Lee King'de de böyle. Hatta Lee King daha kolay ölüyor. Base attım geldim. Gecenin götünü de aldık. Bak. Hem gecenin Mustafa'sı hem de benim W sayesinde iki tane skill lojladım. Gene de öyle yazdık. Hunharca bir şeyler geliyor üstüme. Bu arada biraz da bak Q'yu dayadım, yarı canı gitti adamın ama ultiyi yediğimiz zaman Malzahar'dan bayılıyoruz. Tek C C'ye paket oluyoruz. O yüzden dikkatli oynamak gerekir.
Ben fazla agresif oynadığım için fazla öldüm bu kadar. Siz bu kadar ölmeden de çok daha fazla killer alabilirsiniz. Char çok güçlü. Kesinlikle oynayın. Gene baba pususunu pususuna yattı. Tarayıcıyla kontrol etti. Orada totem yok. Bekliyorum bu sefer ilk ben girmeyeceğim. Skill'leri alsınlar diye takımı bekledim. Zhonya Monya kurtarmayacak koçum seni. Baba yargıyı koydu. Kasan bir A D C olsun, kasmayan bir A D C olsun. Nocturne ultiyi kafasına attığında kurtulamıyor. Çok zor koruyorlar yani A D C. Bu arada gene Baron'u da aldıktan sonra kadim ejder alıyoruz. Bak hunharca görevleri oynuyorum. Hunharca. Bak buraya zart diye girdiğimde adamların canı kalmadı. Gene Nami'nin klasik C C'sini yemesek orada üç kişiyi bir anda yok ederdik. Yani işin garip yanında hem gecenin kıyısı var hem W var. İki tane skill'i dodge'lamam gerekirken neylere gidiyor da bu C C'ye yiyorum ben hala Nami'den kaç tane olması lazım skill dodge'layan şey cidden bilmiyorum. Gene ultim geldi bu arada. A D C'yi gene yok ettim. Bu arada Nami'ye yetişmeye çalışıyorum ama Nami'ye yetişmek tam bir kanser. Fucking bitches kanser bir çar olduğu için gene öldük. Olsun, fark ettiyseniz kill'imizi alıyoruz, bir şekilde dengeleniyor. Ben takımda iyi durumda olduğu için bu kadar şımarık oynayabiliyorum. Siz full tryhard oynarsanız çok daha iyi işler başarabilirsiniz. Yapamayacağınız bir şey yok. Bu arada ultiyi gene yapıştırdı. Bak ultiyi bastım da otur diyoruz adamı hemen. Herife korkudu dayadım. Hadi Team. Team da topladı bak. Q'yu yapıştırdığım an yamuluyor adam. Bu sefer W ile dodge'layabildik skill'ini. Oğlum bu sefer bak sizi geberdirin geberdir. Ölmedi adam. Hala ölmedi. Ultiyi yapıştırdım gene götüne yapıştım adamın. Seni keseceğim dayı. Ölsem de seni keseceğim yani. Yaşama. Tilt ol bana yeter. Full item olduk. Hunharca gold'umuz var. Gayet güzel bu arada. Bu arada adamlar beş kişi midden geliyor. Bizden üç kişi ölü. iki versus beş atacağız bu arada. Ben de çok güçlüyüm. Aatrox da çok güçlü. A D C yaşatmayan bir Nocturne var bizim takımımızda. Hunharca agresif görüyorsunuz. Hunharca tar yapıyoruz. İki kişiyi kendi üstüme çektim. Artı hunharca da damage vurdum. Aatrox'la yok ettiği için tabii ki adamların götünden ganiş ettik. Ultim gene geldi. Bu arada denk getirdiğim adama gene tek atarım. Sustur'dan hunharca ulti atamadım ama seni geberteceğim tarzında bir uçuş yaptım adama. Zhonya'yı bastı ama kurtarmayacaktır. Yat oğlum aşağıya Malzahar denen budala. Gene bir kadim ejder alıyoruz bu arada. İki tane kadim ejder almış oluyoruz. Bir iki de baron aldık. Bir iki de alamet aldık. Ne varsa aldık, alınacak oyunlarda valla. Her şeyi aldık geldik. Son koz vakti birader. Ultiyi de yap. Bu arada işlerine gireceğim adamların. Bak topluca duruyorlar. Q'yu attım da yarı canları gitti bak adamların. Videoyu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Böyle videoların gelmesi için de yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。